GÖNÜLERİ kanalımıza hoş geldiniz. Kanalımıza abone olmayı, yorum bırakmayı unutmayın. Gündeme bomba gibi düşen Didem Arslan Yılmaz'ın Kürtçe konuşan konuğunu yayından almasına tepkiler çığ gibi büyümeye devam ederken Kanal D ekranında program yapan Hakan Ural, canlı yayında Kürtçe Ay Dilbere şarkısını çaldırdı. Ural'ı bu hareketi kısa sürede Twitter'da gündem olurken birçok destek mesajı geldi. Hafta içi her gün Kanal D ekranında yayın yapan Hakan Ural, Didem Arslan Yılmaz'ın Kürtçe konuştuğu gerekçesiyle konuğunu yayından almasına Kürtçe bir şarkı ile karşılık verdi. Her programın sonunda kendi istediği şarkıyı açtıran Ural'ın bu sefer Kürtçe bir beste çaldırması Yılmaz'a gönderme olarak yorumlandı.